Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Sene 76'da yapıldı. 76'dan beri her emeğimizi buraya sarf ettik. Maalesef.
76'dan sonra en az iki tane sel geçirdiniz. Hatta üç tane.
Evet, 91, 98 yıllarında. Hayır, 98 yılında bu temele kadar çıkmıştı. O zaman bu evi bu şekilde yıksalar bu kadar zoruma gitmezdi. Ama bu 2022 yılındaki sel buraya çıkmadı. Maalesef çok emeğimiz geçti. Yani tüm gençliğimiz buraya harcadık yani. Tüm ev, her şeyimizi buraya verdik yani. Dört aile var.
Dört aile.
Evet, iki katlı dört daire vardı. Tabii ki kardeşlerim hepsi dışarıda çalıştıkları için onlar dışarıdalar. Bir tek ben vardım burada. Ha, Yenice'de bir dairem aldım ama zemin kattan. Orada da oğlum oturuyordu. Bu işte başımıza gelince biz de kalan oğlumuz kiraya çıktı. Ben oraya taşındım yani. Allah'ın de Kaymakam Beyimiz bir ara söylemişti caminin deposu diye. Onu biliyoruz. Bir toplantı yapmıştı. Onu biliyoruz. Başka türlü bir şey bildiğimiz yok.